Edinilen bilgilere göre K O A hastası yetmiş altı yaşındaki Cemalettin Bey yaklaşık on gün önce koronavirüs teşhisiyle hastanede tedavi altına alındı. Kronik rahatsızlığı olması nedeniyle yoğun bakım ünitesinde tedavisine başlanan Cemalettin Bey, burada doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Katil virüs böylelikle Düzce'de on yedinci canını almış oldu. Düzce'de ayrıca Sağlık İl Müdürlüğü, Valilik ve Belediye'nin koordinesinde salgınla mücadelede üst düzey savaş veriliyor. Son günlerde vaka artış hızı ülke genelinde artarken Düzce'de ise düşüşe geçti. Vatandaşların maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyması ve tedbirlere riayet etmesi nedeniyle vaka sayılarında düşüş gözlemlendi. Kent Konseyi Başkanı Avukat Arabulucu Ali Dilber Başkanlığı'nda Düzce Kent Konseyi Yürütme Kurulu ve Kent Konseyi Genel Sekreteri Düzce Valisi Cevdet Atay'ı makamında ziyaret etti. Ali Dilber ve Yönetim Kurulu üyeleri Kent Konseyi'nin kuruluş süreci, amacı, ilkeleri ve Düzce için yaptığı ve yapmayı planladığı çalışmalar hakkında bilgiler verdi ve Vali Cevdet Atay'ı Kent Konseyi çalışmalarına ve toplantılarına davet ettiler. Ali Dilber, Düzce için yapacağımız her çalışma birlik ve beraberliğimizin nişanesi olacak dedi. Ziyaret ardından sohbetle devam etti. Yeni sezon hazırlıklarını Topuk Yaylası'nda sürdüren Fenerbahçe'yi Düzce Valisi Cevdet Atay ziyaret etti. Vali Atay, Düzce Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik, Bolu Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Bektaş ve Kaynaşlı Kaymakamı Mustafa İkbal Ekşi ile beraber Fenerbahçe Topuk Yaylası tesislerini ziyaret etti. Yetkililerden bilgi alan Vali Atay Fenerbahçe'ye başarılar diledi. Çin'de ortaya çıkarak tüm dünyaya hızla yayılan koronavirüs salgını kan bağışlarını olumsuz etkilemeye devam ediyor. Havaların ısınmasıyla birlikte vatandaşların tatil beldelerine yönelmesiyle birlikte kan stoklarında yaşanan azalmanın etkisini sürdürdüğünü belirten Kızılay Düzce Şubesi Başkanı Halil Aydın vatandaşlara çağrıda bulundu. Koronavirüs sürecinde kan stoklarında yaşanan azalmayla ortaya çıkan kan ihtiyacının devam ettiğine dikkat çeken Kızılay Düzce Şubesi Başkanı Halil Aydın şöyle konuştu.
Tabii ülkemiz ve dünya bir Covid sürecinden geçiyor. Covid on dokuz süreciyle birlikte bütün dünyadaki ne paralel olarak Türkiye'de de kan stoklarımızda azalmalar var ve maalesef kanın insandan başka kaynağı yok. Yani tek kaynağı insan ve insanlarımızın göstermiş olduğu teveccühle, onların yapmış olduğu bağışlarla yürüyor. Kan çok işte can ver, kan ver, can ver şeklindeki kampanyamızla bütün Türkiye'de bunu başlatmıştık. Ee, Birçok sivil toplum kuruluşu destek verdi ve stoklarımızda belli bir noktaya kadar geldik. Ancak gerek bayramın araya girmesi, gerek havaların ısınmasıyla birlikte insanların tatil beldelerine doğru yönlendirilmesiyle yine stoklarımızda ciddi bir alarm seviyesine gelecek derecede azalmalar meydana geldi. O yüzden kampanya sürecini yeniden canlandırmak, yeniden süreci hızlandırabilmek adına işte farklı noktalarda Adalet Bakanlığı da bu yönde bir çalışma başlattı. Onlar da bir destek kampanyası yaptılar. Geçen gün bakanımız bizzat kan bağışında bulundu. Ve diğer kurumlar yine aynı şekilde devreye girmeye başladılar. Bugün de belediyemiz sağ olsun bu konuda bir çalışmaya destek oldu. Ve belediye önünde bu kampanyamızı devam ettiriyoruz. İlerleyen süreçlerde de biz halkımızdan kan bağışına ilişkin daha böyle hassasiyet göstermelerini, daha böyle Kızılay'a teveccühte bulunmalarını bekliyoruz. Düzenli olarak zaten sürekli kan merkezimizin olduğu valiliğimizin yan tarafındaki binada düzenli kan alımı her zaman gerçekleşiyor. Aracımızı da talep halinde farklı noktalarda ama ilçelerimizde ama işte resmi kurumlarımızda ama işte büyük işletmelerin olduğu yerlerde belli bir oranda eğer bir bağış yapılacağı konusunda bir şey olursa, talep olursa biz buralara yönlendiriyoruz.
Vatandaşların kan bağışında bulunurken koronavirüs bulaşma riskine karşın tedirgin olmalarına da değinen Aydın konuya ilişkin şu açıklamada bulundu.
Yani o tereddütleri giderme noktasında biz net bir şekilde hem çalışanlarımızı düzenli olarak testten geçiriyoruz ve onun dışında buraya gelen vatandaşlar için hem esnek çalışmayla normal kapasitesinin altında belli oranda kişiyi içeri almak suretiyle hem dışarıda sosyal mesafe ve hijyen koşullarına uymak kaydıyla gerekli tüm önlemleri almak şartıyla zaten yapıyoruz işlemleri. Hamdolsun Covid sürecinin başladığı bugüne kadar da ilimizde bu yönde en ufak bir şey yaşanmadı, olumsuzluk yaşanmadı. Bundan sonra da yaşanmaması için de her türlü gerekli tedbiri alıyoruz. Net bir şekilde diyebiliriz. Bugüne kadar yani olduğu gibi bundan sonra da aynı şekilde, çünkü titizlikle ve hassasiyetle çalışmaları ekibimiz, arkadaşlarımız yürütmüyor. Doktorlarımız, diğer sağlık çalışanı personellerimiz düzenli olarak kontrollerde, zaten onların kontrolünde gerçekleşiyor. Dolayısıyla en ufak bir tereddüt yaşamasına gerek yok diye düşünüyorum ben.
otuz Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri pandemi nedeniyle büyük bütün yurtta iptal edildi. Ancak her milli bayramda milli ruhu kazandırmak isteyen Düzce Bisiklet Kulübü düzenlediği Fener Alayı geleneğini bu bayramda da devam ettirecek. otuz Ağustos Pazar günü saat on sekizde bisiklet turuyla başlayacak etkinlikler saat yirmide Fener Alayı'yla sona erecek. Belediye önünde başlayacak iki etkinlikle ilgili olarak açıklamada bulunan Düzce Bisiklet Kulübü Başkanı Birol Aksu, bütün vatandaşları bisiklet turuna ve Fener Alayı'na ellerinde bayraklarla birlikte davet etti. Aksu yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Evet, şimdi daha önce de yapmıştık otuz Ağustos'la ilgili Fener Alayı yapacağız. Bununla ilgili e, Düzce'deki Sivil toplum kuruluşlarını aradık. İşte halkımızdan da talep geldi. Valimize başvurduk. Daha önce de yapmıştık iki bin on yediden beri, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda. Bununla ilgili talepte bulunduk ve otuz Ağustos'u Fener Alayı'yla kutlamaya karar verdik. Tüm halkımıza bu konuda çağrımızdır. Fener Alayı'mıza bekliyoruz. Yarın saat sekizde, yani yirmide Fener Alayı'mıza tüm halkımızı bekliyoruz. Evet, otuz Ağustos saat yirmide Düzce Belediyesi önünde toplanacağız. Anıt Park'a kadar Fener Alayımızla beraber yürüyeceğiz. Önce bisiklet turumuz var. Saat on sekizde, yani altıda, akşam altıda. Bisikleti olan herkes Türk bayraklarıyla beraber bisiklet turumuza gelebilir. Düzce Belediyesi önünde toplanacağız ve turumuzu yapacağız. Daha sonra da saat yirmide Fener Alayımız var.
Koronavirüs salgını sonrasında kentlerin yaşamsal alanları ile ilgili bir araştırma yapan Tarım ve Orman Bakanlığı ülke genelindeki mesire, piknik ve tabiat parkları ile ilgili bir çalışma yaptı. Bu çalışmaya göre Düzce'de yirmi üç mesire, piknik ve tabiat parkı bulunuyor. Bu alanların toplam metrekare hesaplaması ise üç yüz otuz beş bin on yedi hektar olarak ölçüldü. Düzcelilerin en çok kullandığı mesire alanlarının başında ise Güzeldere, Samandere ve Aydınpınar Şelaleleri Tabiat Parkı, Gölyaka Kültür Parkı, Kaynaşlı Gırgın Çayırı Mesire Alanı ve Topuk Yaylası yer aldı. Denizlerde ve iç sularda yapılacak ticari ve amatör amaçlı su ürünleri avcılığı bir Eylül, bir Eylül itibariyle başlıyor. Yeni av sezonuyla ilgili Düzce Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada gırgır ve trol yöntemiyle su ürünleri avcılığı Karadeniz'de bir Eylül tarihinde başlayacak ve on beş Nisan itibariyle sona erecektir. Gırgır ve trol haricindeki geleneksel yöntemlerle avcılık yapan kıyı balıkçılarımızsa tebliğ ile getirilen düzenlemelere uymak şartıyla avcılık faaliyetlerini yıl boyunca yapabileceklerdir. Bölgemizde bir Eylül ila on beş Aralık tarihleri arasında kıyıdan itibaren on sekiz metre derinlikten on altı Aralık on dört Nisan tarihleri arasında yirmi dört metre derinlikten sığ sularda gırgır ağlarıyla avcılık yapılması yasaktır. Gırgır ağlarının yasak olduğu dönemlerde yirmi iki metreden daha fazla derinliğe sahip uzatma ağlarıyla avcılık yasaktır denildi. Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'de gerçekleşen her çeşit olay için araştırmalar yapıyor ve istatistiksel veriler paylaşıyor. Bu verilerden bir tanesi de nüfus sayımı ile ilgili oluyor. Yapılan araştırmaya göre adrese dayalı nüfus kayıt sistemi verilerinden alınan bilgilerle Düzce'de iki bin on dokuz yılında vefat eden kişi sayısı belli oldu. Buna göre Düzce il genelinde bin altmış altısı kadın, bin üç yüz on dokuzu erkek olmak üzere toplamda iki bin üç yüz seksen beş kişi hayatını kaybetti. Düzce'de gece meydana gelen kaza kalıcı konutlar bağlantı yolu Yahyalar Köprüsü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bahçeşehir istikametinden Düzce şehir merkezi istikametine gitmekte olan Emre Bey'in kullandığı otomobil yolun sağ tarafından aynı istikamete ilerleyen Özkan K'nın kullandığı bisikletle çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle bisiklet otomobilin altına girerken sürücü de yere savruldu. Kazada bisiklet sürücüsü Özkan K yaralanırken yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Diğer yandan otomobil sürücüsünün yapılan alkol testinde yüz yirmi yedi promil alkollü olduğu tespit edilerek ehliyetine el konuldu.
Kaza gece saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara'dan yüklediği saman balyalarını İzmit'e götürmek için yola çıkan kırk bir P G beş bin beş yüz on iki plakalı tır, T E M Otoyolu Düzce gişeleri mevkiinde önüne çıkan kamyonete çarpmamak için ani manevra yaptı. Havaleli olduğu için manevra sırasında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği tır, T E M Otoyolu İstanbul istikameti sol şerite devrildi. İki şeridi trafiğe kapatan tırın kasasında bulunan saman balyaları da otoyola savruldu. Kaza sonrası olay yerine yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edilirken sürücü Şevki Ü yapılan kontrolünde sağlık sorunu olmadığı anlaşıldı. Sağlık ekibi kontrolün ardından kaza yerinden ayrıldı. Devrilen tırın sürücüsü Şevki Ü şöyle konuştu.
Bir kamyonet sola çıktı. Arabanın arkasından sola çıktı. Ben geçiş esnaf, esnamda. Ben de sola kırdım vurmamak için. Frenle karışık. Sonra dengeyi kaybettik. Havale gidiyoruz zaten. Toparlayamadım.
Gece olması nedeniyle kurtarma çalışması sabah saatlerine kalan tır nedeniyle İstanbul şeridinde sabah saatlerine kadar trafik tek şeritten verildi. Ölen ve yaralananın olmadığı kazada polis kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Yangın öğleden sonra Düzce merkeze bağlı Soğukpınar Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre evinin arkasında bulunan fındıklık alanda temizlik yapan yetmiş dört yaşındaki Hasan Ö.
Kuru otların tutuşması sonucunda bir anda alevlerin ve dumanın arasında kaldı. Dumandan zehirlenen Hasan Öğü'yü gören komşuları hemen yardıma koşarak yaşlı adamı dumanların arasından çıkardı. Yaşlı adam olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulansla Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Hasan Öğü'nün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken yangın vatandaşlar tarafından söndürüldü.
yüz on iki merkez. Konutta ekip vakamız karbonmonoksit zehirlenmesi. Yönlendirme alalım.
Edinilen bilgilere göre Mudurnu ilçesine bağlı yüzüncü Yıl köyünde İlhan Erdoğan'a ait odunlukta henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Evlerin arasında bulunan odunluktan alevlerin yükseldiğini gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri ve köylülerin çabaları sonucunda alevler odunluğun bitişiğindeki evlere sıçramadan kontrol altına alındı. Yaklaşık yarım saatlik çalışma sonucunda söndürülen yangında odunluk tamamen kullanılamaz hale geldi. Sahil kesimleri için resmi olarak yedi Ağustos tarihinde başlayan fındık hasadı özellikle yüksek kesimlerde halen devam ediyor. Bazı üreticiler açıklanan resmi tarihten önce bahçelere girerek mahsullerini hasat etti. Havalarında çoğunlukla güneşli devam etmesi üreticilerin patozla ayıklattıkları fındıkların kurumasını sağladı. Ürünlerini çuvallara dolduran üreticiler fındık manavlarının yolunu tutarken manavlarda ise yoğun fındık mesaisi başladı. Kimi zaman sabah saatlerinden gece yarılarına kadar fındık alımını sürdüren manavlar, kimi zamansa fındığın kalitesine ve randımanına göre fiyatların artış gösterdiğini belirttiler.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hızlı mı?
Sezonumuz iyi, çalışıyoruz. Güzel gidiyor, memnunuz.
İşler de yoğun galiba.
Yoğun, yoğun işlerimiz yoğun, Allah aşkına olsun.
Evet.
Kurutmuşlar, hepsi kurutmuşlar. Çok güzel. İyi geliyor, randımanı geliyor. Fiyat da güzel, evet. Hükümetin verdiği fiyat güzel. Çok güzel. Bunlar için can sağlığı.
Çalışıyoruz. Saat üç, dört fark etmez. Bizi, biz fındık işçisiyiz. Ekmeğimizin peşindeyiz. Bizim için zor, zor zorlukları başarmak bir, bir şeydir yani. Sıkıntı yok.
Günlük sırtınızdan kaç çuval geçiyor abi? Kaç ton?
Say, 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 saymakla bitmez ki.
yirmi tonu buluyor mu?
Hemen hemen.
Haydi.
Fındık hasadı başladı. Üretici bahçesinden topladığı fındığı yavaş yavaş satmaya başladı. İnsanların hayatlarını fındık sezonuna göre şekillendirdiği Düzce'de fındık sezonunda beklentisi olan pazarcılarsa henüz o kazançtan payını alamadı. Yetiştiği ilçeler arasında fındığın en çok yetiştiği ilçeler arasında yer alan Çilimli Pazarı'nda pazarcılarsa sezonda çalışmak için ilçeye gelen sezonluk işçiler sayesinde para kazanabileceklerini belirtirken ilerleyen günlerde para kazanmaya başlayacakları umudunu taşıdıklarını dile getirdi. Pazarcılar şöyle konuştu. E, fındık artık tezgaha indi, hasat dönemi de yapıldı. İnsanlar Düzce'nin önemli geçim kaynağı biliyorsunuz fındık.
Evet.
Pazarda bir artış oldu mu hasat sezonu sonrası?
Ya şu, şu anda e, ucu- uygun pa- bir şeyler alıyorlar. Hani dışarıdan gelenler var ya, Kürtler geliyor. Onlar on- mesela bir beş kilo sütü on beş liraya verdim şimdi. Uygun olursa alıyorlar.
Yani müşteri arttı mı peki? Satışlar arttı mı?
E, müş- müşteri arttı. Onlar akşamleyin şimdi gelirler, birden topluyorlar yani. Uygun bir şeyler alıyorlar. Yalnız ya işte kendi e, çevre çevremiz aynı. Yani ne öldürür ne güldürür yani.
Peki Çilimli'de bu sene fındık nasıldı? Memnun mu çiftçi?
Çilimli'de fazla yok dediler ama e, bizim aşağı kendi yani çevremizde çok güzel fındık vardı bu sene.
Yani üreticiyi de memnun etti diyorsun.
Evet evet çok güzel. Evet, geçen seneden şey iki mislisi var yani şimdi şu anda.
Adını söyle.
Çok zayıf. Aldık görüyorsun bak pazarda da şöyle çek. Pazarda da kimse yok. Eğer on gün sonra falan olabilir yani on gün sonra.
Millet peki parayı aldı mı, cebine koydu mu fındık parasını?
Parayı koyan yok. Fındık olmadı bu sene zaten. Fındık az var bir de geç döktü fındık. Olumu da geç oldu yani. Fındığın. Kalit Yok kalitesi güzel de olumu geç oldu.
Kalitesiz mi oldu? Ha.
Millet Ağustos'un beşinde başladı, on beşinde başladı, yirmisinde başladı.
Ya çiftçinin yüzünü güldürmedi mi?
Daha yeni başladı. Fiyat olarak güldürdü, olanları da güldürdü. Ürünü az olanlar az para alacak, fark etmiyor yani.
Yani bu sene fındık esnafın yüzünü de güldürmeyecek mi?
Var. Güldürecek ama on beş yirmi gün sonra. Bekliyoruz işte.
Pazara on beş gün sonra ektiler. Şu anda daha hasat zamanı devam ediyor da. Hasat bittikten sonra yansır ama. Ama fazla uzun yansıyacağını tahmin etmiyorum. Çünkü her şey uçuyor yani. Fiyatlar pahalanıyor.
Peki Çilimli'de bu sene fındık nasıl çıktı? Fazla mı çıktı, az mı çıktı?
Çilimli tarafını bilmiyorum. Ben Kaynaşlıyım.
Az var. Çilimli az var.
Kaynaşlı'da nasıl?
Kaynaş'ta fındık var.
Geçen sezon Futbol Federasyonu tarafından haksızlığa uğrayan, bu senede üçüncü ve dördüncü grupta mücadele edecek olan ve sezona fırtına gibi hazırlanan Düzce Spor, yeni sezon öncesi sağlık sponsoru olan Düzce Özel Çağsu Hastanesi deneyimli doktor ve sağlıkçı kadrosu tarafından kontrolden geçirildi. Günde çift antrenmanla yeni sezona hırsla hazırlanan Düzce Spor, sezon öncesi sağlık kontrolüne girerken futbolcu ve teknik heyetin sağlık ve performans testleri yapıldı. Eski yeni on sekiz futbolcu ve sekiz teknik heyet girdiği sağlık kontrolünde bütün testleri sağlıklı çıkarken Düzce Spor yeni sezonda başarı için hiçbir engelinin kalmadığını da ortaya koydu.